Şimdi Kur'an-ı Kerim "Erayteke hâzellezî kerramte." Şeytan diyor bunu. Sen bunu benden daha kıymet verdin. Madem Allah ona kıymet veriyorsa sen de öyle ol. Geçen biri arıyor beni. Ondan sonra hocam bir videonu dinledim. Sen beni gavur ettin diyor. Videoyu dinledim. Şunu yaparsan gavur olursun diyorum orada. Yani dinden çıkacak işleri anlatıyorum. Dedim ki olma dedim o zaman. Yani bunlar adamı gavur ediyorsa gavur olma. Diyor ben gavurluktan hem vazgeçmeyeceğim diyor hem de beni böyle kabul edeceksin demeye getiriyor artık ne demek istiyorsa yani. Şimdi şeytan bakın sen Adem'e kıymet verdin, keremli kıldın, üstün tuttun. Allah o yolu eğer seviyorsa, o yolda olanları da seviyorsa sen de o yola gir. Ona gerici diyecek, yobaz diyecek, çağ dışı diyecek, onu beğenmeyecek. Hem de bulunduğu yerdeki gavurlukla kutsal bir kul olacak. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok. Şu anda ülkemizde ve bütün dünyadaki Müslümanların düştüğü vehamet bu. Allah gidişatımızı iyi eylesin.
Amin.
Yaz geliyor şimdi. Her türlü menfur günahları, isyanları denizlerde artık üstünde elbise kalmayacak. Sözüm ona inançlıyım diyecek. Çalgılar, çengiler, bütün günahları işleyecek ve ondan sonra da Allah'ın sevgili kulu olacak. Yapma bunu. Allah'ın keremli kıldığı kimdir? Günahlardan kaçandır. Şeytan burada ne yaptı? Kıymetli arkadaşlar. Leyin ahharteni ila yevmil kıyame. Bana müsaade eder, ömür verirsen kime diyor? Allah'a. Demek ki gavur da olsa ona ömür veren kimdir? Allah. Şimdi şeytan kaç bin yıldır yaşıyor. Allah Celle Celaluhu şeytanı sevdiği için mi yaşatıyor? O baş dediğimiz şeytan büyük okyanustadır. Bize vesvese verenler cinlerdir. Yani o baş iblis, Adem Aleyhisselam'a secde etmeyen o, onun çocukları olur. Bir defada 1000 tane çocuğu olur. Kimisi Müslüman olur, Müslüman cinler, kimisi de kafir olur. Yani şeytanın çocuklarında Müslüman olanlar var, Müslüman cinler gibi kafir olanlar var. Biraz tuhaf geliyor insanlara. Ya nasıl şeytanın Müslüman efendim çocuğu mu var? Müslüman çocukları cinler işte. Yani inanan ve ma halaktul cinne vel inse illa liyabudun. Kafan karıştıysa cevap vereyim. Adem Aleyhisselam'ın gavur çocukları var mı? Adem Aleyhisselam peygamber, nasıl gavur çocuk oluyor? Adem Aleyhisselam'ın gavur çocukları olduğu gibi şeytanın da Müslüman çocukları var. Tuhaf ama öyle. Demek ki baba önemli değil. Baba şeytan, cin Müslüman. Baba Adem, çocuk kafir. Onun için bizim ne yaptığımız önemli. Hür iradeni Allah'a kayıtsız şartsız tabi kılacağız. Kılacaksın diyeceğim de ben de mükellefim. Şimdi şeytan dedi ki bana kıyamete kadar müsaade et dedi. Allah ona müsaade etti. Büyük okuyan ustadır. O Ebubekir Sıddıklar gibi, İmam Rabbaniler gibi, Ali Haydar Efendiler gibi böyle o dönemin en güçlü ulemasına gider. Vesvese vermek için, tartışmak için. Yoksa öyle her önüne gelene şeytan gelip cinler ellezî yuvesvisu fî sudûrin nâsi minel cinneti. Cinler, yani insanları yoldan çıkartan cinlerdir. Kafir cinler.
Bir de vennas, insanlar, televizyonlar, internetler var ya, cinlerin vesvesesi bir defa fıs fıs yapar, müzik dinle, haram işle, günah işle, efendim açık saçıklık, işte isyan tuğyan, yalan, gıybet neyse. Bir defa fıs fıs yapar bırakır. Nefsin yap onu, yap onu, yap onu, yap onu. Nefis seni sürekli teşvik eder. Kötü arkadaş şeytandan da nefsinden de çok çok tehlikelidir. Neden? Evet, nefsin seni yap onu der. Sen de eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü Muhammeden abdühü ve resulü dersin, mücadeleni verirsin. Ama kötü arkadaş koluna gider, hadi gidelim ya dersin. Bu sefer onu da kıramazsın. Ne yapalım? Çevre böyle istiyor. Ne yapalım? İşte bizim etrafımız böyle çalgılı düğün istiyor diye bu sefer ne oluyor? O kötü çevren seni direkt Allah'ın emirlerini çiğnemeye götürüyor. Yani en tehlikelisi kötü çevre, kötü arkadaş. O zaman iyi insanlarla hemhal olacaksın.